Duvara tırmanmış, yağmur yağmış, ıslanmış.
Güneş açmış kurulan.
Hadi gel.
Hayır, ben söylemeyi biliyorum sadece.
Evet.
Anaokulunda bana bu görevi vermişler.
Dedim ya anaokulunda falan da oynatılıyor. Şimdi bunu yapıyoruz.
Gerçekten bunu yapmışlar.
Yapalım. Yavru, yavru örümcek duvara tırmanmış, yağmur yağmış, ıslanmış diyeceğiz.
Güneş açmış, kurulanmış.
Ondan sonra e, diyeceğiz ki işte baba örümceği yapacağız diyeceğiz. Sesimizi biraz kalınlaştırıyoruz. Baba örümcek duvara tırmanmış, yağmur yağmış, ıslanmış. İşte kız kardeş örümcek, kız sesi gibi. Yavru örümcek duvara tırmanmış, yağmur yağmış, ıslanmış. Bu böyle yani basit bir çocukları oynatmak için oyun. Yapalım mı hep beraber?
Güneş açmış, kurulanmış, sonra yavrularını alıp uykuya dalmış.
Evet.
Böyle bir bilgi.
Hocam uyuz
Siz ne
Dokuz.
hocam hocam üzmeyelim, kurulansın şu örümcek, yazık ya.
Bu, bu da aklınızda kalsın. Videoya çıktı zaten. Başka demiştik. Marşlar var.